Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradan sizlere sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bugün sizlerle iki şişli harika bir örnek yapacağız yine. Evet, Alize Baby Best'in ipini kullanacağım hanımlar. Harika bir renk, mavi tonunda. Şöyle renk numaramı hemen vermek istiyorum eğer beğendiyseniz. Şurada renk numaram yazıyor. Orta kalınlıkta bir ip sevgili arkadaşlar. Alize Baby Best'in şöyle orta kalınlıkta bir mavi tonu. Evet güzel arkadaşlarım, 100 gram, hemen onu da gösterelim. 100 gram 240 metre. Bakın şurada hemen fotosunu alabilirsiniz. Evet. 3 numaralı şiş kullanacağız arkadaşlar. 3 numaralı bir şiş kullanıyorum. İlmek sayılarıma gelince sevgili arkadaşlar, 7 ve 7'nin katları artı 4 ilmek. Ne yaparsak yapalım 7 ve 7'nin katlarıyla yapıyoruz. Sonuna 4 ilmek fazladan koyuyoruz arkadaşlar. Evet, modelimizi hemen sizlere ben anlatmaya başlayacağım. Dilediğiniz her örgüyü yapabileceğiniz harika bir model anlatacağım arkadaşlar size. Ben lastik olarak şöyle iki ters iki düz lastik yaptım sevgili arkadaşlar. Sizler dilediğiniz lastik modellerinizi uygulayabilirsiniz. Bir ters bir düz yapabilirsiniz. Haroşa örgü yapabilirsiniz veya sevdiğiniz başka lastik modelleri varsa onu da uygulayabilirsiniz. Ben iki ters iki düz, iki ters iki düz yaparak lastik modeli hazırladım. Evet sevgili arkadaşlar, ipimin göbeğinden şöyle çıkardım bakın. İpim şu şekilde gelecek. Şimdi modelimizin kurulumuna geçelim sevgili arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Örgüme ön yüzden kuruyorum arkadaşlar. Sizler dediğim gibi lastik modelinizi istediğiniz model yapın arkadaşlar. Yelek hırka yapacağınız zaman burada kenar bantlarını ayarlayın arkadaşlar. Sayınızı 8 tane koyarsınız, 7 tane koyarsınız, 6 tane, 10 tane, artık kaç tane kenar bandı istiyorsanız kenar lastiği yelek ve hırka yapacağınız zaman ona göre ilmeklerinizi ayarlayın. Kalan ilmekleriniz 7 ve 7'nin katları olsun sevgili arkadaşlar. Sonuna da 4 ilmek ekleyin. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim, hemen modelimize başlayalım. Kenar ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Ördüm diyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters öreceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. 1, 2. Bakın kenar ilmeğim 2 tane ters. 5 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5 tane kenar ilmeğimden sonra 2 ters yaptım. 1, 2, 5 tane de düz ilmek yaptım. Tekrar 2 tane ters yapıyorum. 1, 2, 5 tane düz. 1, 2, 2, 3, 4 ve 5. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 5 düz. Buradaki iki tersten sonra 5 tane düz ilmek yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi 2 tane ters. 1, 2. Tekrar 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar. Modelimizin birinci sırasında bu şekilde kenar ilmeğimizi bir tane yaptık. 2 ters 5 düz, 2 ters 5 düz, 2 ters 5 düz olarak bu birinci sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 2 ters 5 düz, 2 ters 5 düz olarak yaptım. Bakın burada 2 tersimi yaptım, 5 düzümü yaptım. 2 tane tersimi yapıyorum. 1, 2, 2 tersimi yaptım. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Modelimin birinci sırasını kurdum arkadaşlar. Modelimin ikinci sırasında sevgili arkadaşlar yine aynı şekilde tersi ters, düzü düz olarak öreceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın 2 tane düz ilmek. 1, 2. Ön tarafta ördüğümüz 5 tane düz ilmek, arkada 5 ters. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ters ördüm, 2 tane düz. 1, 2. Evet arkadaşlar, arka sırasında da 2 düz 5 ters olarak modelimizi devam edeceğiz. 2 ters, pardon 2, 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tersimi yaptım, 2 düz. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 2 düz. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, 5 ters ördüm. Bakın yine 2 düz. 1, 2. Evet, bu sıramızda da sevgili arkadaşlar 2 düz 5 ters, 2 düz 5 ters olarak bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Modelimin ikinci sırası da bu şekilde olacak. Şimdi modelimin üçüncü sırasındayım. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimi örmeden taktım. 2 tane ters. Bakın. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın. 2 tane ters. 1, 2. 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 2, 4, 5. 2 ters. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane ters. 1, 2. Evet arkadaşlar, yine bu sıramızda da 2 ters 5 düz, 2 ters 5 düz olarak devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimizin 3. sırasında da aynı şekilde 2 ters 5 düz, 2 ters 5 düz olarak yaptık. Şimdi modelimin 4. sırasındayım. Modelimin 4. sırasında yine arkadaşlar aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz üzere örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden taktım. 2 düz, 5 ters. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın. 2 tane düz. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, bakın. 2 düz 5 ters, 2 düz 5 ters olarak bu sırayı da modelimizin 4. sırasında bu şekilde yapıyoruz. Evet, modelimiz gerçekten arkadaşlar çok kolay bir model. Harika bir model. 2 düz, bir kez daha göstereyim. 2 düz, 5 ters. 1, 2, 3, 4, 5. Modelimizin 4. sırasında bu şekilde devam edelim arkadaşlar. 2 düz 5 ters, 2 düz 5 ters olarak devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimizin 4. sırasını da bu şekilde 2 düz 5 ters, 2 düz 5 ters yaparak tamamladık. Şimdi modelimizin 5. sırasında da aynı şekilde yapacağız. 6. sırasında ve 7. sırasında model uygulayacağız ve modelimiz 7 sıradan ibaret bitecek. Evet arkadaşlar, şimdi burada da yine aynı şekilde kenar ilmeğimi taktım. 5. sıramı örüyorum. 2 ters, 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 2 ters yaptım, 5 tane düz yaptım. Yine 2 ters, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 düz, 2 ters, 1, 2. Evet hanımlar, şimdi bu sıramızda da 2 ters 5 düz, 2 ters 5 düz olarak yaptık. Modelin 5. sırasında da bu şekilde yaptık. Şimdi yine bir örnek daha göstereyim. 2 tersimi yaptım. Bakın 5 düz, 1, 2, 3, 4, 5, 2 ters, 1, 2. Bu şekilde bu sıramızda tamamlayalım arkadaşlar. Bakın. Şu an henüz bir işlem yapmıyoruz. Arada 2 ters 5 düz, 2 ters 5 düz. Arka tarafta da 2 düz 5 ters, 2 düz 5 ters olarak devam ettik. Modelin 5. sırasındayız. Şimdi bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 5. sıramızı da şu şekilde tamamladım. Bakın 5 düz 2 ters, 5 düz 2 ters olarak yaptım. Şimdi 6. sıramda model uygulayacağım arkadaşlar. 6. ve 7. sıramızda modelimiz bitiyor. 6. sırada model uygulayacağım yine. Evet arkadaşlar, bakın kenar ilmeğimi örmeden şişime taktım. Burada benim 2 tane düz ilmeğim var. 1, 2. Bakın 2 düz ilmeğimi ördüm. Burada bir ters yapıyorum. Bir art doluyorum. Bir ters, bir dola. Bir ters, bir dola. Bir ters, bir dola. Bir ters, bir dola. Bakın iki düz ilmeğimin önünde de doluyorum. 2 tane düz. 2 düzümü yapıyorum. Bir ters örüyorum. Yine buradaki 5 ilmeklerimin arasında bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola. Bakın aradaki iki düzümü örüyorum. 1, 2. Tekrar bakın 5 ilmeğin ilkini ters olarak örüyorum. Sonra doluyorum. Bakın. Tersimi ördüm, doladım. Tersimi ördüm, doladım. Tersimi ördüm, doladım. Tersimi ördüm, doladım. Buradaki iki düzümü örüyorum. 1, 2. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde devam edelim. Şu bir tane daha göstereyim. 2 tane düz ilmeğimi ördüm bakın. Buradaki 5 ilmeğin ilkini ters örüyorum. Doluyorum, tersimi örüyorum. Doluyorum, tersimi örüyorum. Doluyorum, tersimi örüyorum. Doluyorum, tersimi örüyorum. Doluyorum. Bakın sonunda da doluyorum. 2 düz ilmeğin önünde. 2 düz ilmeğimi de ördüm. Evet, bu sıramızda bu şekilde 6. sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramı da tamamladım. Bakın şöyle koyu renkli bir ipim arkadaşlar. Koyu tonda mavi, açık tonda değil. İnşallah modelimiz belli olacaktır. Evet. Şimdi modelimin 7. sırasında ve son sırasındayız.
Şimdi burada kenar ilmeğimi ördüm. 2 tane ters ilmeğim var. 1, 2. Bakın 2 tersimi yaptıktan sonra burada doladığım ilmek var. Bu doladığım ilmekleri buradaki düz ilmeklerin boyunu uzatmada kullanacağız. Bakın. Dolamayı bırakıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5 ilmeğimin boyunu uzattım. 5 ilmeğimin boyunu uzattım. Tekrar şişime geriye takıyorum. Bakın. Bu 5 tane ilmeğin içinden önce şöyle bir kere örüyorum. 1, doladım 2. Tekrar ilmek aldım 3. Doladım 4. Tekrar ilmek aldım 5 ve bırakıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi arada 2 tersim var. 1, 2. Modelimizin burası son sırası. 2 tersimi ördüm. Bakın burada bir dolama var. Bırakıyorum, düz ilmeğimi uzatıyorum. Bırakıyorum, düz ilmeğimi uzatıyorum. Bırakıyorum, düz ilmeğimi uzatıyorum. Bırakıyorum, düz ilmeğimi uzatıyorum. Bırakıyorum, düz ilmeğimi uzatıp 5 tane, bakın 5 tane ilmeğin boyunu uzattım. Dolamalı bir önceki sırada şişimizin başını bu ilmeklerimizin boyunu uzatmak için dolamıştık. Bir kere ördüm, doladım 2, 5 ilmeğin içinden geçiyorum bakın. Üçüncüyü ördüm, doladım 4, bir kez daha örüyorum 5. Bakın 5 ilmekten yine 5 ilmek çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5. Arada 2 tersim var. 1, 2. Evet arkadaşlar, bakın bir modelimizi şu şekilde tamamladık. Erkek bebeklerimize çok yakışacak. Renk pembe, beyaz, sarı, yani dilediğiniz renklerden kız bebekler için de bu modeli kesinlikle uygulayabilirsiniz. Bayan yelek modellerinde, hırka modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde harika bir model sevgili arkadaşlar. Evet, yine bakın doladığım ilmeği bıraktım, düz ilmeğimi uzattım. Doladığım ilmeği bıraktım, düz ilmeğimi uzattım. Doladığım ilmeği bıraktım, düz ilmeği uzattım. Doladığım ilmeği bıraktım, düz ilmeği uzattım. Doladığım ilmeği bıraktım, düz ilmeğimi uzattım. Bakın 5 tane ilmeğimin boyunu uzattım. Şimdi tekrar şişimi alıyorum.
Bakın 5 ilmeğimi tekrar şişime aldım. Ve bir kez ördüm. Öremedik. Bir kez ördüm. Doladım 2, bir kez daha ördüm. 3, doladım 4, bir kez daha ördüm 5. Arada iki tersimi de yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bakın bu şekilde tamamlayacağız. Buradaki modellerimizi de aynı şekilde devam edelim, yapalım arkadaşlar. Ana. Arkadaşlar ben yayını açtım diye arkasını anlattım. Şimdi sizlere tekrar açacağım, anlatacağım. Açmamışım, buraya kadar ördüm. Artık sökmek de istemedim. Modelimizin arkasını şu şekilde yapıyoruz. Bakın arada iki tersimiz vardı ya ön tarafta. Arka tarafta iki düz. Toplu aldığımız ilmekleri 5 tane ilmeği ters yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aradaki iki düzümü yine düz yapıyorum. Ön tarafta beşli halde topladığım ilmeklerin 5 tane ilmeğimi de ters yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Arada iki düzüm var. 1, 2. Yine toplu haldeki ilmeklerimin 5 tanesi ters. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın iki düzüm var. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, bir modelimi tamamladım arkadaşlar. Kamerayı açtım zannettim. Modeli anlatmaya başladım. Bir baktım ki kamerayı açmamışım arkadaşlar. Sökmedim de. Sonunda gösterdim sizlere yine. Evet arkadaşlar. Bakın bir modelim bu şekilde, bir tanesini çıkardım. Çok belli olmadı sanki, renk böyle yansıma yaptı gibi oldu ışık. İnşallah güzel çıkmıştır, çekimi güzel olmuştur. Evet, şimdi burada modelimizin birinci sırasında ne yaptıysak arkadaşlar burada da aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın şimdi modelimizi normal modelimi kurdum. Arkadan modelimizin arkasından 2 düz 5 ters, 2 düz 5 ters yaparak geldik ya sevgili arkadaşlar. Şimdi bu sıramızda da 2 ters 5 düz, 2 ters 5 düz, 2 ters 5 düz yapıp bu sırayı tamamlıyoruz. Arkaya geldiğimizde 2 düz 5 ters, 2 düz 5 ters, 2 düz 5 ters yapıp sıra başına geliyoruz. Tekrar sevgili arkadaşlar, tekrar burada 2 ters 5 düz, 2 ters 5 düz, 2 ters 5 düz yapıp sıra sonuna geliyoruz.
Sıra sonunda tekrar arka tarafta 2 düz 5 ters, 2 düz 5 ters yapıyoruz modelimizin arkasında. Burada da aynı şekilde 2 ters 5 düz, 2 ters 5 düz yapıp arkasında bu defa sevgili arkadaşlar hani terslerin bir ters iki düz yapıp bir ters örüp her ters ilmeğin arasında arttırma yaptık ya, doladık, ters ördük, doladık, ters ördük. O işlemi yapıp ön yüzünde de bu şekilde sizlerle topladığımız gibi modelimizi topluyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin başlangıcına bakarsanız ikinci modeli de aynı şekilde kuracaksınız. Evet, şimdi ben modelimi biraz ilerletip geliyorum sevgili arkadaşlarım. Bakın modelim ilerledikçe daha güzel olacak. Evet arkadaşlar, ben modelimi biraz ilerlettim. Bakın modelim bu şekilde harika oldu. Evet, burgu burgu. Gerçekten bu burgu modelinin farklı bir modeli. Gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar bu güzel modeli. Bakın. Şöyle açtığım zaman da harika. Bakın. İnşallah beğenmişsinizdir diye düşünüyorum sevgili dostlar, sevgili takipçiler. Modelimin arkasını da şöyle bir göstereyim. Modelimin arkası da bu şekilde. Evet, bu güzel modeli beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Emoji olsun bir yorum bırakırsanız çok mutlu edersiniz beni sevgili dostlar, sevgili takipçilerim. Şöyle bakın, yakın çekim vereyim size. Gerçekten oldukça kolay, çok çok kolay. Örgü bilmeyen arkadaşlarım bile kolaylıkla yapabileceği çok kolay bir model. Kolaydan da kolay, gösterişli, çok basit bir model sevgili arkadaşlar. Ördükçe öresiniz gelecek. Harika bir model. Gerçekten ördükçe öresiniz gelecek. Yaptıkça yapasınız gelecek. O kadar kolay, o kadar güzel ki modeli. Evet güzel arkadaşlarım. Bir modelin daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Bakın şöyle modelimi de bir göstereyim sizlere tekrar. Evet. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun. En güzellerine emanet olun sevgili dostlar, sevgili takipçiler. Bu güzel modeli eğer beğendiyseniz sizler de benimle beraber inşallah yapmışsınızdır. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili dostlar.